Kurdun dişine kan değdi. Şimdi onlar düşünsün kardeşim.
Yeneceğiz, yeneceğiz, hiç sıkıntı yok. İnananlar videoyu beğendi bile kazanacağıma.
Ben Allahu Ekber. Aha! Aha! Aa, yumrukluyor beni.
Zayıf oyuncu ya.
Vur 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 vur.
Ananı avradını ya.
Bu Sasuke değil mi?
Bam bam bam. Direkt saplar geçeriz. Hiç umurumuzda bile olmaz. Mayday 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 mayday. Ananı avradını.
Lan o.
Hayır.
Alev alacaksın yavaş.
Aaaa! Şurada lan onu.
Yemin ederim buna da kadar kötürüm bir oyuncu görmedim.
Bak eli ayağı titriyor var ya, T D M'e girsek yemin ediyorum yirmiye sıfır yener.
Allah! üç maçın en iyisi diyoruz.
Okay.
Kazanan ne veriyor? Ne alıyor?
Kazanan niye versin abi? Kazanan alır.
Evet. Ferit abi bana sesi gelmiyor tam özelden yazdı. Kolundaki Rolex saati veriyormuş, koyuyormuş ortaya.
Abi abi ben kazanırım, yemin ederim bak kazanırım.
<laughs> Ben bahisi arttırıp on kilo yağ diyorum.
Yemin ederim.
Oy. Abi ben pas.
Altın vereydin daha karlı çıkardın.
Alihan'ın bir aylık maaşını size veriyorum lan.
Oo.
Yeter. Herkese yeter.
Aynen aynen.
Alihan diyor ki ben ne alaka? üç maçın en iyisi, üç maçın en iyisi. Büyük paralar, büyük paralar. Bir Alihan seni ağlasın. Oğlum Alihan aldığı aylık maaşta herkese burada Kıbrıs'a bilet kesin lan, böyle bir şeyim var. Aynen. Odaları bir ayıralım Mami, lütfen sen de o top. Aynen, sadece helikopter, araç, ağır silah, kesinlikle M dört M dört falan yok. Bir de o benim götümü takip eden bir roket bulursam yemin ediyorum gerçek hayatta gider o roketi onun bir tarafına.
Sessiz ve sakince halledeceğiz bu işi. Kurdun dişine kan değdi. Şimdi onlar düşünsün kardeşim. Herkese iyi eğlenceler.
Biliyorum şu ana kadar çok yetenekli bir oyuncu olamadım. Bazı maçlarda kazanamadım ama bugün bunu değiştireceğiz ve Barış abi ee, buraya şey, dayak yememek için arkadaşlar.
Senin kafanı
yeneceğiz, yeneceğiz, hiç sıkıntı yok. İnananlar videoyu beğendi bile kazanacağıma. Hiç sıkıntı yok.
Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir manyak Psycho'yu kendi aramızda yaptığımız ağır silah roket atar mutluluklar dilediğimiz ve bu YouTube tarihinde ilk olabilir. Ciddi anlamda ağır roket atar modunda özel oyun yapıp kendi aramızda V S atmamıştık. Bildiğiniz üzere dört versus dört içerikleri zaten örnek olarak gösterir. Çok güzel beğenicikler geliyordu. Bu sefer bunda kesinlikle oyunu silahını kullanmıyoruz. Sadece ağır silah roket atar moduna uygun olan silahları kullanacağız. Bir de takip eden roket olmayacak. Bir sürü kayıt göreceksiniz, bir sürü kişiyi göreceksiniz. Amacımız kill alıp helikopterden bam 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 fight yapmak. Şimdiden devamı gelmesi için beğeniciklerini atmayı unutmayın. Benim takımda Sasuke ile Anıç var. Hayırlı işler. Oğlum helikopteri alıp kaçmamız yok mu direkt?
Abi sen bir keyfine baksana.
Helikopteri alıp kaçalım abicim. Diğer roket atarlar daha önemli.
Bam bam bam. Direkt saplar geçeriz. Hiç umurumuzda bile olmaz.
Gelen var mı?
Ben görmedim, yoktu.
Yok.
Aldın o R P G'yi.
Helikopter yok.
Ben süreceğim, ben süreceğim. Sal. Roketleri alın siz, ben süreceğim. Bana sal. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan vur lan. Korkaklar çıkın lan dışarıya. <laughs> Maganda gibiyiz. <laughs> Pencere yakınlaştım.
Abi.
Abi R P G'm olsa var ya.
Helikopterin.
Uçuyor uçuyor önümüzde.
Aha!
Vurduk.
Aha!
Vurduk yine aşağı bozku. Abi kaçalım canım az.
Aa, yumrukluyor beni. Zayıf oyuncu ya.
Araba araba uçak gidiyor. Vur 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 vur.
Dönün vurdum onu. Dön vur. Oh.
Ay aldın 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 aldın.
Ananı avradını ya. Aga tek bombaya öldük ya.
Deli bal gitti. Adamını kaldırsın, sal sal. Bin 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 bin.
Allah. Barış abi çok korkuyor.
Sal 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 sal, bırak adamları kaldırsın.
O Naruto, Naruto kendini patlattı.
Aa kaldırdı kaldırdı Ferro abi. Nerede kaldırdı?
İkisini beraber mi çağırıyor acaba? Ha, ikinizi de beraber çağırdım.
Fazla vaktimiz yok, acele. Kovacağım bunları, kovacağım kovacağım kovacağım. Aha aha. Fight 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 fight. Arıç vur.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Lan daramalı silah atsana mal.
Hadi. Devam et devam et Naruto, devam et Naruto, devam et. Hadi.
Bak bak tam size tam size size.
Lan nasıl olur?
Helal. Geçtim. Son bir.
Bir helikopteri aldım ben.
Allah.
Uy, Sasuke'yi patlattım, Sasuke'yi patlattım. Sal bana, ben intikam alacağım ondan. Bu Sasuke değil mi?
Ya eee.
Sakin ol hayat.
Lan o.
Lan Barış galiba.
Abi vur. Helal çok iyi.
Helal helal helal, devam et devam et devam et.
Abi diğeri Blood şey Ferit abi.
Barış abi yardım, Barış abi.
Geldim.
Ferit abi lan o. Ya beyinsiz.
Tamam kendi baydı.
Çok iyi çok iyi.
Hayır hayır Barış abi.
Hadi. Aha birini öldürdüm.
Ya yapamam burada bir şey. Hadi be. Nane yedim.
Dur dur dur, helikopterlerini kaçıracağım bunu. Helikopterlerini kaçıracağım. Kaç kaç. Herhalde aldım abi. Beni çok fena kovalıyorlar. Hayır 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 hayır. Ulan bazukayı tut. Reload atamadım bazukaya ya.
Hadi hadi hadi, yaptık bu sporu. Yaptık bu sporu.
Oy.
Arı çarı seni almam lazım.
Oha, İHA'yla bombalıyor. Lan Semih de mi düştü? Burak Burak bizden birini kesin gel al çabuk. Burak. Aa Semih'in Semih'in kartını al.
Yetişmem.
Hadi.
Vallahi silah yok, adamlar geliyor. Allah çarpsın içeri girerken öldüm.
Dur burada.
Mayday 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 mayday. Ananı avradını.
Oğlum onlar niye o evden çıkmıyor? Adamsanız gelin lan.
Daha
Şurada helikopter var, helikopter var, helikopter var şurada, helikopter var, ona koy. Sana geliyor.
Aa,
Bir tane sana geliyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ay ne bir tane güzel vurdum ha.
Sür. Adam şurada kulübede. Lan dur. Şurada kulübede adam.
Tamam, gel, gel.
Adam şurada kulübede.
Sağdaki kimi? Sağdaki mi?
Şuradaki, şuradaki. Dön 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 dön. Baydım baydım.
Dön dön dön.
Hayır. Uzaklaş helikopterden geldiler. Unlucky.
Adamını kaldırdı, adamını kaldırdı. Go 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 go. Temasa gir, yakın temasa gir, yakın temasa gir. Evin çatısına konsana.
Abi, rahat
Bana roket ver, roket ver bana. Ananı.
Arabayı alalım gel.
Tamam.
Çok iyisin, gel arabayla gidelim gel. Alanı öleceğiz, gittim yok.
Bakma lan. Senin
abi kim kim kim? Aa önümde abi, burada ağaçta.
Watch out.
Ayı kendimi patlattım ben onu patlattım. Canım azmış. Lan yumruklama lan. Yumruklama lan. E, gel Barış abiye doğru gel şimdi, senin canın azalacak, öleceksin. Ha. Allah çarpsın taktik yaptım bu arada bayılarak ha. Yemin ediyorum abi, biliyordum öyle. Biliyordum.
dört, üç, bir. Kardeşim bizim sekiz kilimiz var. Biz nasıl Elodoğa bağlamadık? Nasıl sizi bıraktık?
Biz ikinci olduk.
Sürekli kartları bıraktık, kaldırttık. Ya işte.
Var ya,
kill taktiği. Ya bence bayağı sardı. Bir roundumuz daha var. Bunlar buraya alacak, biz Nova'ya alalım. Nova'da kesin helikopter var.
Tamam abi.
Hiç gerek yok kardeş şu an. Nereye atlayalım, nereye? Hayır, uçağın sonu niye beklediler o zaman? Havada görürsek dönüyoruz ha. Helikopterim. Burada var mı?
Yok yok, Buzi abi niye demedim ki ben nasıl?
Aa burada H var, H var burada.
Nova değil mi? Tamam.
Burada helikopter de vardır. Ananı s**.
Bak M yedi buldum ben ya.
Ben öne binerim, gelin siz binin kardeşim.
Go go go, loot loot. Benzin de alın bir tane yanınıza.
Five minutes.
Ay bana araç göster, araç. Fight diyorlar, fight diyor, önümüze fight diyor, önümüze fight diyorlar.
Gördüm gördüm.
Ben çok uzağım, ben çok uzağım.
Bekle şu silahı alayım bir.
Ama ne ghost abi.
Aaaa!
İkini de mi alamıyoruz ya? Roket atarlı mermi ateşler.
Hayır benim aynı. Bitirmesin, bitirmesin. Aa hayır bitiremez. Bitirdi, R P G attı direkt.
Yapıştır abi ona.
O nasıl kaçıyorlar, nasıl kaçıyorlar?
Arabaya gel o zaman abi, arabaya.
Ya arabayı da vururlarsa sıkıntı olur ama bize. Bekle şunu bir reloadlayayım. Go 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 go. Neredeler?
Helikopter
O helikopter bize geldiyse sıkıntı çok büyük ha. Gelin lan buraya.
Run.
Kaç kaç kaç, mermi bitti, kaç. Allah. Hadi lan. Hadi lan, düşürürüz düşürürüz lan onu.
Bak bak sağdaki arabaya sık, arabaya sık.
Nerede?
Altımızda bizi sıkıyor. Oğlum atlayacağız lan, atlayacağız.
Vurdum vurdum, hayır hayır, patlamayız patlamayız da patlar mıyız?
Atla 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 atla.
Atla. Atla.
Aşağı atladı, aşağı atladı, aşağı atladı.
Aşağı indiler, aşağı indiler, gel abi.
Evin içinde, evin içinde, evin içinde.
Helikopterin orada da vardı.
Üst katlı, üst katlı, üst katlı.
Aa bayıldım ben, bayıldım, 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 bayıldım.
Arkadan geldi, arkadan.
Ya.
Ben nereden öldüğümü bilmiyorum bu arada.
Taşın orada, taşın orada.
Aha, aha, oy.
Ananı avradını.
Ulan baydı baydı. Sasuke arabaya al, arabaya al. Ya da bekle, ses pus orada, pus orada, pus orada, pus orada.
Abi yanımıza gelmiş bu.
gidiyoruz, Gidiyoruz, gel gel gel. Gel gel arabaya Gidiyoruz.
Gidin gidin abi gidin.
Hayır hayır, sal sal. Yukarıdalar galiba.
Vurdum birini, Barış abiymiş.
Aa, ne oldu lan?
Beni öldür, beni öldür, kardımı alsın. Beni öldür, kardımı alsın. Beni...
Sen gel kaldırırım ki sen abi, niye
Kaldıramazsın, kaldırma mantıksız şu an. Beni öldürsün bırak. Sen saklan Sasuke. Sen saklan.
Al onları, al onları, al onları. Önde, önde, önde.
Abi ne yapıyorsunuz abi, araç?
Ananı oha.
Görmedi seni, görmedi seni. Sana atmıyor onlar.
Görmüyor, görmüyor.
Kaç, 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 kaç. Kaç. Allah ne verirse kaç. Arabaya sis atıyorum. Gelmiyorlarsa burada kaldır. Gelmiyorlarsa burada kaldır hemen hızlıca.
Bak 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 geliyorlar. Arabayla geliyorlar bana.
Kaç kaç kaç, durma.
Çok çirkin lan bunda iyi mi?
Bizi çağır, helikopterle, helikopteri al sen direkt. Helikopteri uç, helikopteri uç sen. Sen helikopteri uç.
Abi yanlış gidiyorum Barış abi. Ha.
Çok iyisin.
Ben göremiyorum.
Çok iyisin.
Ha Sasuke Naruto'ya var.
Aha, bayda yeri bulabilir miyiz acaba?
Abi bunlar burada abi, ben bunlara acımam.
Üf lan Sasuke, üf Sasuke.
Geliyorum. Geliyorum. Dur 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 dur.
Al işte bak yine pusmuş ya. Yemin ederim Vlad abi kadar kötürüm bir oyuncu görmedim.
Nerede o?
Sasuke abi. Lan lan. Lan oha başa.
Oyu güzel.
Ulan.
Ulan. Abi ya.
Ulan şerefsiz. Ulan, ulan Bulat.
Ya başka bir şey yok
Sasuke var ya, çıldırdı çıldırdı ağlıyor iki saattir seni. Sasuke Ağlama lan.
al kartımı al al.
Tava yedin zaten salak, bir daha ağlıyor.
Alanda alanda beklesene, gelir belki Barış abi buraya. Görürsek yam yam gibi dolan burada. <laughs>
Asla görmez kimse.
Allah!
Ay. Sen ilk yerde inip şey yapacaktın aslında da.
Belki havadayken onlara vurur lan Red Zone. Hayır işte üstümde helikopterle kanka.
Abi biz kaldır Barış.
Bak gidersem ölürsem senin ağzına vururum Sasuke. Lan seni kaldırsam ne olacak mal, bir düşündün mü? Alo. Ne battı mı? Tamam salmışlar. Şurada arabanız var, arabanızı alın gidin kardeşim.
Sasuke'yi tavalamak lazım. <laughs> Lan Sasuke'yi çok tavalamak istiyorum ya.
Sasuke Sasuke Sasuke.
Harbi mi diyorsun?
Sasuke Sasuke.
Yakala yakala yakala. Lan M iki çekti, M iki çekti.
Sasuke bana kaç. M iki yüz kırk dokuz mu?
M iki yüz kırk dokuz ne oğlum?
Baydım.
Oy.
Ne oldu?
Başka silah yok abi, hepsini vurdum, yapacak bir şey yok.
İki. E, oha lan tavalayacaktım ya. Bu Sasuke'nin var ya abi, bak bak yatacak yeri yok abi, yatacak. Yok yok.
Ben anlamadım. Benim iki yüz kırk dokuzu siz kullandınız diye düşünüp sövüyordum.
Sasuke vurdu bizi Sasuke.
Abi biz biz Sasuke'ye vurduk.
Hem M dört hem M iki kullandı.
Ama silahım yok ki. Silahım yok, silahım silahım.
E, silah yoksa kardeşim kaçacaksın niye?
Bahis, bahis iptal bu arada.
Ağlama, ağlama.
Bahis iptal bu arada.
Abi o.
İptal oğlum. Bahis iptal.
Normal normal oynayalım, Sasuke'yi tokatlayalım.
Bahis iptal.
Sasuke ya. Yok abi, gram saygısı yok kendine.
Bir de Murat'tan tavayı bir çıldırdı bir çıldırdı.
Zayıf zayıf.
Özellikle bak Murat'ın tava attığı maç için bak bu maç sayılmayacak diye Murat'tan da özür dile. Öyle devam edelim.
Ne abi, ne alaka Murat abi, niye özür dileyim?
Çünkü onun da oyunu bozdu.
Özür dile sen.
Bozuyor bozuyor.
Bak güzel öldürürüm kimse. Bu loot'un üstünde beklerim abi malı gibi sabaha kadar. yüz yirmi saniyede sayarım böyle. Sağdan açarım.
Öldürürken, öldürürken M iki mi kullanacağız Sasuke?
Ne özür dileyim abi bundan? Üçlü abi, ne yapayım?
Sorun değil, bir tane daha atarım, hadi devam.
Herkes, herkes, herkes Sasuke'ye düşman şu an. Herkes tavalamak istiyor.
Abi bu Sasuke yüzünden biz de yumruk yedik.
Bir de bir dile şimdi onlardan sen önce.
Evet Sasuke, bir özrünü duyabilir miyim?
Arkadaşlar özür diliyorum. Yanlış bir şey yaptım.
Boş yapma.
Kardeşim.
Ay ay. Ya şerefsiz.
Önce normal yapalım ya.
Ay, oğlum. Ay.
Naruto yerine geç.
Bak eli ayağı titriyor var ya, T D M'e girsek yemin ediyorum yirmiye sıfır yener.
Gidecek de.
Oğlum bizi nasıl atlatıyorsun Sasuke?
Okula daha önce gidiyoruz biz, gelsene.
Oğlum Arıç, Arıç, Arıç daha iyi atlattı. Aa, Naruto Fero abi yumruk attı.
Lan.
Aa, Fero abiymiş.
Hangi?
Aa, Naruto mal mısın?
Süpersin. Bir Blood kaldı. Blood'ı da al, tamamdır bu iş.
Yatın lan aşağı.
Deli bal yat lan aşağı.
Bize sağlam helikopter lazım bu arada. Bakalım.
Gideyim dolaşayım.
Prison'a bak. Prison'a bak. Helikopter helili olan her yere bakalım. Bir de yasnaya bakalım.
Bizim arkadaşlar vardı, onları bir getirebilir misiniz? Teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşürüz. Bay bay.
Nasıl oynayacağız oraya? Gelsene şuraya Sasuke. Lan bizim önümüze de açılıyor. Bekle bekle, bizim önümüze de açılıyor.
Abi bunun hasarı çok az ya. Bana bir silah verebilir Abi silah.
Oha!
Bende silah yok ki.
Oha! Abi ele ele
Al, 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 al. Geliyor geliyor geliyor.
Ben şu M C L'i aldım. Hava saldırı sinyali var, onu aldım. Bir diğer helikopterle bir gelin. Ne oluyor lan?
Aa, üç tane helikopter, oha atla atla Arınç abi atla.
Vallahi yakıyorum yakıyorum yakıyorum. Ha?
Yanıyor yanıyor yanıyor. Düşüyorlar düşüyorlar.
Allah! Atlayacak aşağı aşağı atlayacak.
Atladı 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 burada. Burada
O da atladı, o da atladı, o da atladı.
Allah kahretsin, canım yoktu ya.
Oğlum hayvan gibi de vurdum ha. Hop G G. Olay çıkacak. Sasuke neredesin? Oraya redstone verdim, gitme. Bana bile düşebilir ama dur gerileyim biraz.
Ay!
Aha.
Neredeler? Neredeler?
Sasuke arkamdan roket attı bilmem. Nerede lan Sasuke?
Ne oluyor lan? Önümde adam var. Ne alaka?
Sana yok mu kaçmam abi, sana direkt gelip? Geleyim mi sana abi?
Alabilirim seni.
Şu Arınç abim alayım ben.
Ananı avradını.
Kaç kaç abi kaç kaç.
Nasıl ölmüyorsun lan sen? Gücüm nasıl ölmüyorsun ama ya?
Aaaa! Arabaya doğru oynayan gitti. Lan niye hemen atladınız?
Kanka görmedin mi?
Red zone, red zone, red zone, red zone. Ver oraya red zone, bitsin oyun.
Red zone'um yok galiba.
Var var var.
Abi helikopter üstüne düşüyor.
Ay bu kadar kötü olun lan.
Lan beşe bas, beşte C T L'ye bassana ona.
Ya ben de öyle değil işte.
Ha.
Abi tutsana. Murat abi helikopter üstüme düşüyor diyorum abi.
Lan dur.
Evin içine gir. Evin içine gir, evin içine gir.
Eve gir. Eve gir. Lan eve gir. Allah'ım kötürüm ya.
Dur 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 çaktırma çaktırma.
Roketi reloadla, roketi reloadla.
Blood herkesi
Abi dur çaktırma çaktırma.
Yat yere yat, çok dikkat çekiyorsun Bulat.
Kanka halledeceğiz halledecek.
Öyle büyük halledeceksin abi, çok iyi.
Mermi değişsene. Kaçacak bak kaçacak.
Allah kahretsin, Mami'ye öldüm ya. Allah'ım Allah'ım.
Tutmuş üstüne atması iyi olmuş.
Olmaz ya.
Oğlum üstüme rushlıyorlardı lan.
Ay ay.
Evet, Blood diyor ki defa kafa atınca olur gibi.
Öyle. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse ve devamının gelmesini istiyorsanız beğeniciklerinizi atıp abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleştirmeyi sakın ama sakın unutmayın diyorum. Ekran videolardan hangisini izlemek isterseniz de onları tıklayıp izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Öptüm. Bay bay.